Şimdi çıngırak halkasının çevresindeki kısmı öreceğiz. Bunun için yine şapkada ve kulakta kullandığımız ip rengini kullanıyorum. Ben yedi santimlik bir halka kullanıyorum. yedi santimlik halkada şöyle şu şekilde göstereyim. Dış çevresinden yedi santim olarak hesaplanıyor. Ee, bunu da özellikle göstermek istedim. Evinizde bir mezro varsa kendiniz de bakabilirsiniz boyutuna. Çünkü görüntü yanıltıcı olabiliyor bazen kameradan. Küçük büyük olarak e, algıda birazcık değişiklik olabiliyor. E, şimdi şu şekilde yapıyoruz. Bunda da zincir çekerek başlayacağız. Halkanın çevresinde ne kadar olmasını istiyorsanız ona göre zincir çekin. Genelde otuz bir zincir çekerek otuz adet sık iğne oluşturacak şekilde yapılıyor. Tamamen sizin isteğinize kalmış. Bazı kişiler daha kısa tutuyorlar, bazıları daha uzun tutuyorlar. O da sizin kendinize göre belirleyeceğiniz bir şey. sekiz, dokuz, on, on bir. Şunu alalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir. Şimdi otuz bir tane zincir çektik. Halkada nasıl duracağını şu şekilde bakabilirsiniz. Evet, yarı yarıya gibi oluyor. Ben bu şekilde tercih ediyorum. otuz bir zincirle başlıyorum. Şimdi otuz bir zincir çektikten sonra şuna değil hemen yanındakine batalım ve sık iğne. otuz adet sık iğne oluşmuş olacak. Bu şekilde yedi sıra sık iğne yaparak halkanın etrafına örüyoruz arkadaşlar. Bu arada yine kullandığımız ip yedi sıra mı, altı sıra mı yoksa sekiz sıra mı yapmamız gerektiğinin belirleyicisi olacaktır. Yani ben yedi sıra dediğim diye daha ince veya daha kalın bir iple örerseniz o size göre uygun olmayacaktır. Halkanın etrafına diktiğimizde sıkı bir şekilde dikilmesi gerekiyor. Yoksa kafa oynuyor. E, sabit durmayacaktır. Bu da hoş bir görüntü vermiyor maalesef. Burada önemli olan halkaya bunu diktiğimiz zaman Sıkılığının sağlanması. Şimdi e, siz yedi sıra düz bir şekilde örün. Ben de öreceğim. En son dikiş kısmında gene size gösteriyor olacağım. Bu arada yedi sıra örmeden öncesinde size göstermek istediğim bir şey daha var. E, şu ilk başladığımızdaki bu ipi e, kolay bir şekilde saklama yöntemi göstereceğim. Örgümüz bittiğinde tekrardan saklamakla uğraşmayalım diye. Son sık iğnemizi de yaptık. Bir adet zincir çektik. Her zaman böyle yapıp dönüyoruz zaten. Örgüyü geri döndürdük. Şu ipi şuradan arkadan sık iğnelerin içerisine gizleyeceğiz şimdi. İyi ki biraz zor olabiliyor. Evet, sık iğnemizi yaptık. Hemen ikinci deliğe batıyoruz. Şunu da yapalım. Gördüğünüz gibi kenarda ip kalmadı. Burada içeriden yürütmüş oldum. Hem sağlamlığı ve sökülmemesi açısından da yapılabilecek bir şey. Normalde de bu şekilde yapıp iplerinizi saklayabilirsiniz. Birkaç tane daha ördükten sonra ipi burada keseceğim. Örgüyü dikeceğim zaman hangi tarafa gelirse de onu o tarafa doğru, eğer dışta ip kalırsa saklayarak o şekilde dikimini sağlayacağım. Bu arada arkadan gelen sesler için kusura bakmayın arkadaşlar. Yani buradaki inşaat hiç bitmiyor. Bitmesini beklersem eğer video çekmek için bu videoyu hiçbir zaman çekemeyebilirim. Siz de şimdi yedi sırayı örün. Daha sonra en son dikişte tekrardan göstereceğim. Evet, örgüyü tamamladık arkadaşlar. yedi sıra demiştim ama on bir sıra ördüm. Kullandığım ip ince olduğu için yedi sıra halkanın çevresine yeterli gelmedi. Şimdi dikişini de göstereceğim. Halkanın içerisinden geçerek dikişini yapıyorum. Yine karşılıklı ilmekleri bir araya getirerek ve sıkı olacak bir şekilde Bu şekilde dikişini tamamlıyoruz. Halkanın yapımı da bu kadar arkadaşlar.